Blastokist ya da blastosist nedir? Aslında embriyonun bir seviyesine verilen isim. Embriyolar genellikle beşinci ya da altıncı günde bu seviyeye geliyorlar ve bu seviye tutunmadan önceki hazırlık seviyesi. Yani hepimiz blastosist seviyesine gelerek annemizin rahmine tutunduk. Tüp bebekte de aynı şey söz konusu. Bütün embriyolar blastosist seviyesine gelip dış zarlarını yırtıp o şekilde rahme tutunuyorlar. Peki tüp bebekte gebelik elde etmenin tek yolu blastokist transferi mi yapmak? Tanımları doğru yapmak gerekiyor öncelikle. beşinci ya da altıncı gününe ulaşmış her embriyo blastokist olmayabiliyor. Blastokist denen embriyo yüz yüz elli hücreden oluşan küresel bir yapı. Kürenin dış çeperini çevreleyen hücreler tutunmayı sağlayacak ve daha sonrasında anne ile bebeğin kan alışverişini sağlayan plasenta organına dönüşecekler. Kürenin içinde bir sıvı var. O sıvının içinde bir yerlerde de kümelenmiş bir, bir grup hücre var. İşte o grup hücrede iç hücre kitlesi denilen yapı bebeği oluşturacak. Blastokist bu. Bununla ilgili birden altıya kadar sıralanan sayılar ve A, B, C olarak da verilen harfler var. Bazı hastalarımız bu sınıflamaya da hakimdir. Bu da iyi bir şeydir, hastalarımızın bilgili olması. Döllenmiş olan her embriyo blastokist olur mu? Hayır, her embriyo blastokist olmuyor. Öncelikle erken döneme bakmamız gerekiyor embriyolarda. İkinci ve üçüncü gündeki bölünmeleri, büyümeleri kontrol ediyoruz. Sonra uygun gördüğümüz hastalarda embriyoları daha geç bir safhaya kadar takip etme kararını biz veriyoruz. Embriyolog arkadaşlarımızla ortak kararımız oluyor. Ve tabii ki görüyoruz ki tamamı blastokist olan hastalarımız azınlıkta olmakla birlikte mevcut ama arada fireler veriliyor. Başlangıç döneminde iyi görünmekte olan embriyolar blastokist olmayabiliyorlar ya da orta kaliteli olan embriyolar çok güzel kaliteli blastokistlere dönüşebiliyorlar. Bu dönüşümler blastokist transferinin bize sağladığı avantaj aslında. Örneğin üçüncü günde iyi kaliteli on tane embriyosu olan bir hastamız olduğunu düşünelim. Çoğunlukla birbirine benziyor bu embriyolar ve biz görsel olarak bölünme sayısına göre, hücre sayısına göre ve bir takım başka görsel kriterlere göre değerlendirerek bunların içerisinden en iyi bir ya da iki tanesini seçmek zorundayız. Birbirine çok benzeyen embriyolar arasından yapılacak seçim her zaman en iyi gebelik oluşturacak ve sağlıklı doğumla sonuçlanacak embriyonun seçimiyle sonuçlanmayabiliyor. Oysa bu hastamızın embriyolarını ilerletip blastokist takibi yaptığımız zaman on embriyodan örneğin dört tanesi blastokist geliştirdiğinde seçmemiz gereken embriyo grubu azalmış oluyor. altı tane embriyonun aslında iyi olmadığını, yolda elendiğini görmüş oluyoruz. Blastokist transferinin gebelik oranlarına daha yüksek olarak yansımasının sebebi de aslında bu seçimin yapılmış, daha iyi yapılabiliyor olması. Embriyo gelişiminin ikinci döneminde, yani üçüncü günden sonraki kısmında sperm fonksiyonları çok daha kendini belli ettiğinden dolayı özellikle sperm sorunu olan hastalarda tabii ki doktorun ve embriyoloğun ortak kararıyla blastokist takibi yapmak daha mantıklı. Çünkü sperm fonksiyonlarının ortaya çıkması, spermi daha iyi olan embriyoların kendini göstermesi açısından bu hastalarımızda özellikle blastokist gelişimini takip edip blastokist transferi yapmayı tercih ediyoruz. Bir başka özel grup hastada da blastokist takibi yapmak zorundayız embriyolara. Bu da genetik işleme tabi tutacağımız embriyolar. Embriyolara yapılan testler ilk başladığı zaman üçüncü gün embriyolarından tek hücre almak suretiyle ve bunu genetik laboratuvarına göndermek suretiyle yapılıyordu. Oysa şimdi günümüzde blastokist seviyesindeki embriyolardan birkaç tane hücre almanın ve bunu daha gelişmiş D N A üzerinden çalışan yöntemlerle incelemenin çok daha güvenilir sonuçlar verdiğini biliyoruz. Bundan dolayı embriyolara genetik işlem uygulamak istediğimiz çiftlerde de kesinlikle embriyoların blastokist seviyesine ulaşmasını birinci koşul olarak görüyoruz. Peki neden bazı hastalarda ikinci, üçüncü gün hatta dördüncü gün transferleri yapıyoruz? Aslında bu soru hastalarımızın bize en sık sorduğu sorulardan biri. Az önce anlatmaya çalıştığım şey aslında blastokist seviyesine giden embriyoların daha iyi seçilmiş olması. Yani bir grup var, o grup içerisinden hangilerinin daha iyi olduğunu seç- seçmekte güçlük yaşıyoruz. Bu nedenle onları büyütürken aralarından bazılarının elenmesini bekliyoruz. İşte temel kavram bu. Eğer iki tane embriyon varsa ve ben bu embriyolar arasında herhangi bir seçim şansına sahip değilsem, o zaman daha erken dönemde transfer yapmak ve rahim içerisinde blastokist seviyesine ulaşmasını bekleyip gebelik ümit etmek mantıklı bir yol. Özetleyecek olursak, tüp bebek tedavileri kişiye özeldir ve kişiye özel planlama yapılmalıdır. Hastalarımızın bir kısmı için blastokist transferi uygundur. Diğer bir grup hasta için ikinci, üçüncü, dördüncü gün transferleriyle gebelik elde etmek mümkündür. Bu konuda doktorumuza ve embriyoloğumuza güvenmemiz gerekir. Sağlıklı günler dilerim.